Bugün alışverişi ben yapacağım. Annem bana bir alışveriş listesi verdi. Hesaplamaları da ben yapacağım. Merhaba manav amca. Bugün alışverişi ben yapıyorum. Fiyatları da ben hesaplayacağım.
Peki, bakalım.
2 kilo domates alacağım. 1 kilosu 3 lira. 2 çarpı 3 eşittir 6. Domates 6 lira. 3 kilo elma. 1 kilosu 2 lira. 3 çarpı 2 eşittir 6. Elma 6 lira. Biber 3 kilogram. Kilosu 6 Türk lirası. Biber 18 lira. Çilek 4 kilogram. Kilosu 5 Türk lirası. 20 lira. Muz 2 kilogram. Kilosu 9 Türk lirası. 18 lira. Karpuz 1 adet. 10 Türk lirası. Bir karpuz 10 lira. Patates 5 kilogram. Kilosu 8 Türk lirası. 5 kilo patates. 5 çarpı 8 eşittir 40. Patates 40 lira. Havuç 2 kilogram. Kilosu 6 Türk lirası. 12 lira. Kırmızı pancar 2 kilogram. Kilosu 4 Türk lirası. 8 lira. Kabak 3 kilogram. Kilosu 4 Türk lirası. 12 lira. Şimdi hepsini topluyorum. Toplam 150 lira.
Evet, doğru. Aferin sana, şimdi ben sana bir soru sorayım. Bana 200 lira verdin. Sana kaç lira para üstü vereceğim?
200 liradan 150 lirayı çıkarıyorum. 200 eksi 150. 50. Bana 50 lira para üstü vereceksiniz.
Bravo, hesabın da doğru.
Alışveriş yapmak zor değilmiş. Matematik her yerde.